Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. İlginç Adam HD kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ta arkadaşlar sizin için elimi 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 yora yora, yani bakın kaç kupayım. Bağlansın. Heh. 7994 Emzi alacağız. Yarın da çok güzel bir video gelecek arkadaşlar. Emzi alacağım. Neydi? Ha, öğrenci Emzi alacağım. Yarın ya da öbürsü gün olabilir arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Biraz saklanarak oynayacağım çünkü kupam düşüyor arkadaşlar. Nita var. Geç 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 geç. Arkadaşlar hedefimizi başardık. Yani Dark'ın eski bir arkadaşı var. Hani eskiden bir tane hesabını almıştım. Sinirlendi. Ben de sinirlendim. Onun hesabına geçeceğim dedi. Sen benimkini geçemezsin dedi. Alan işte geçtim. Neyse. Arkadaşlar bu arada ben Pro Games TV'nin bir hesabına şaka yaptım. Benim videolarım hep bir dislike alacak çünkü o atacak, ben biliyorum. Videonun yorumlarına da küfür yazacak, ben onun biliyorum. Arkadaşlar yorumlarda küfür etmezseniz çok sevinirim. Bakın yani lütfen küfür etmeyin. Bakın Allah için. Abi şu an 4 kişi kalsın çıkarım. 5 kişi. Tamam, adam bizi sıkıştırdı. 3 kişi kaldı. Aldık ya yani. Aldım ben burayı. Hayır ya, canı 40 kaldı arkadaşlar. Neyse aldık. Emzi. Arkadaşlar sonunda emzimi aldım arkadaşlar. Emzimi gibi oluyor. Sonunda geldi be. Kupa yolu savaşçıları bitti arkadaşlar. Daha kupa yolu açmayacağım. Arkadaşlar artık da
Follow me.
Resmimiz bu olsun. Şimdi arkadaşımı çağıracağım. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.